Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir ders videosunda yine beraberiz. Bugün sizlere Camtasia Studio 8'de zoom nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Zoom nasıl yapılır arkadaşlar? Mesela bir yer belirtmek için şöyle şunun sesini kısalım arkadaşlar. Şöyle sonuna kadar şöyle gidiyor mesela. Biz bir yere zoom yapmak istiyoruz. Şöyle burada küçültüyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle küçültüyoruz. Tamam. Bir de arkadaşlar bitiş yerini gösterelim. Bitiş yerine de şöyle tam ekran yapıyoruz. Yok, bir dakika, hemen şöyle hemen. Neyse işte arkadaşlar, böyle yapılıyor. Şöyle bir şey. Böyle mesela yaklaştırıyoruz. Tamam, yaklaştırdık diyelim ki arkadaşlar böyle. Sonra arkadaşlar burada nasıl yer belirtilir onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar Callouts bölümüne geliyoruz. Mesela şöyle ilerletelim. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şuna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir şey. Ve bu değil galiba. Evet arkadaşlar, bu değil. Şunu hemen silelim. Delete yapalım. Şu arkadaşlar. Şu. Şöyle. Mesela nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle ilerletelim mesela. Şöyle bir yer göstereceğiz. Tamam, geriye saralım mesela şimdi. Şuradan devam ettirelim arkadaşlar. Sonra büyüyor, küçülüyor arkadaşlar. Ve orada bir ekran geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beliriyor orası. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.